Hadisimizin ravisi Abdullah bin Amr bin el-As radıyallahu anh enne Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, kal minel kebairi şetmur raculi valideyhi. Yani kişinin anne babasına küfretmesi büyük günahlardandır. Fekalu, dediler ki ya Resulallah, hel yeştumur raculu valideyh. Bir kişi anne babasına küfreder mi ki dediler. Değil mi? Aklımıza bu geliyor. Kim anne babasına küfreder? Kâle, Efendimiz dedi ki aleyhisselam, naam, evet dedi, eder. Nasıl ettiğini söylüyor kardeşlerim. Yasubbu eber raculi feyasubbu ebahu. Kişi birinin babasına küfrettiğinde o da onun babasına küfreder. Ve yasubbu ummehu feyasubbu ummeh. Kişi birinin annesine küfrettiğinde o da onun annesine küfreder. Revahul Muslimu fi sahih. Müslim'in sahihinde geçen bir hadis kardeşlerim. Şimdi kişinin anne babasına küfretmesi büyük günahlardandır. Sahabeler ne dediler Efendimiz Aleyhisselam'a? Ya böyle bir adam var mıdır? Anne babasına kim küfreder ki dediler. Sahabeler bu asra gelse değil mi? Annesini babasını it azarlar gibi azarlayan, yapmadığını koymayan insanları görecek de o asırda onlar ana babaya bir hürmet var. Onu geçtik. Dedi ki eder mi anne babasına küfür? Efendimiz ne dedi aleyhisselam? Sen birinin babasına küfrettiğinde o da senin babana küfreder. Sen birinin anasına küfrettiğinde o da senin annene küfreder. Yani sen birine küfrettiğinde karşı taraf sana dua mı ediyor zannediyorsun? Etmiyor. O da sana aynısıyla misliyle mukabelede bulunur mu? Bulunur. Hadisi okurken aklıma şu geldi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam niye sözü böyle söyledi, şöyle söylemedi? Bir kişinin anne babasına, bir kişinin başkasının annesine ve babasına küfretmesi büyük günahlardandır deseydi olur muydu? Olurdu. Ama Efendimiz bambaşka bir yol tercih etti değil mi? Söze nereden girdi?
Kişinin de ana babasına sövmesi büyük günahlardandır dedi. Ne yapmak istiyor? Empati yaptırmak istiyor kardeşlerim. Yani şunu yapıyor. O günahtan sakındı. Şimdi şu anlaşılmasın. Sen adama sövdüğün zaman, küfrettiğin zaman o adam da sana ne yapacak? Küfredecek. Yani o adam olmadığı zaman o adam seni duymadı. Küfretmek caiz mi ki? Müslümana küfretmek fasıklıktır. Başka hadisler var yani. Ama Efendimiz aslında nereden insanı men etmeye çalışıyor? Tamam, kimse anasına babasına küfretmez. Ama sen başkasının anasına babasına küfrettiğinde hem onun günahını hem de dolayısıyla kendi annene babana yapılan o küfrün günahını yüklenirsin. Ve büyük bir günah işlersin. Sen istediğin kadar de ben anamı babamı çok seviyorum. Sen başkasının anasına babasına küfrettiğinde bu nasıl sevgi ya? Ya anaya babaya küfretmek ne ya bir de? Değil mi? Orası da apayrı bir şey. Ana babaya küfretmek ne ya? Adamla bir sorunun var. Adamın anasının günahı ne ya? Babasının günahı ne ya? Değil mi kardeşler? Yani ben bazen yolda falan gidiyorum. Acayip küfürler duyuyorum ya. Allah Allah diyorum ya. Hiç duymadığım küfürleri duyuyorum. Bu nasıl bir zamanda yaşıyoruz kardeşlerim ya? Bu insanlar kardeşlerim büyük günah sahibi, kebair sahibidir ha. Kebair, büyük günahlar insanın başına büyük belalar açacak şeylerdir ha. Günahın büyüğü küçüğü olur mu? Olur. Bak bunlar kebairdendir. Ahirette adamın başını belaya sokar ya. Cenab-ı Hak kardeşlerim dillerimizi kendi zikriyle ıslak tutsun yani. Başkasına hakaret etmekten, küfür etmekten, değil mi? Böyle bazı adetler var, alışkanlıklar var. Onlardan Allah bizleri kurtarsın yani. Hele hele küfür etmekten. Hele hele başkasının anasına babasına. Anasının günahı ne? Babasının günahı ne ya? Sen anasına babasına küfrettiğinde aslında kendi anana babana küfrediyorsun. Sen ona küfrettiğince o sana dua mı edecek yani? İyi ki ana babama küfretti mi diyecek. O da sana misliyle bak bir küfür ettin. Günaha girdin mi? Girdin. İkinci, o adamı günaha soktun mu? Soktun. O da sana etti. Üç, anana babana böylece küfür ettirdin mi? Ettirdin. Emri ilahi çiğnedin mi? Çiğnedin. Mümine yakışmayan bir sıfatla ortada durdun mu? Durdun. Müslüman kardeşler bir duruşu olacak, bir ahlakı olacak yani. Cenab-ı Hak bu ahlakı bizlere nasip etsin. Dolayısıyla hani küfürmüş, hakaretmiş bizim işimiz değil kardeşler. Kötü söz sahibinindir. Değil mi? Deyip geçmek lazım yani. O gün bir kardeşimle konuşuyorduk. Kardeşim de bu mecliste.
Ya birisi böyle bir dengesizin birisi böyle küfretmiş. Hocam el ayağı titriyor ya, parçalayacak yani. <laughs> Dedim kardeş tam adamını aradın. Ben dedim çok mülayim bir adamım. Ya adamın ateşine benzin dökeceğim, kendimi tutamıyorum. Sonra dedim ki kardeşim yani it seni ısırmış. Ne yapak biz de iti mi ısırak Hüseyin yani? Olmuyor değil mi? Hoş olmuyor yani. Arkadaşlar Müslümanın bir duruşu olacak. Öfkesine sahip olacak. Tabii iş öfkeye geliyor burada. İnsana aslında o küfür ettiren şey nedir? Öfkesidir ha. Öfke de şeytandandır. Cenab-ı Hak kardeşlerim bizi öfkeden de, değil mi? Kendi böyle o hadiseleri karşısında sabırla mukabele etmekten. Allah katında çok kıymetli kardeşlerim. O öfkeyi yudumlamak var ya, Allah katında çok makbul bir amel. Cenab-ı Hak bizi onlardan eylesin. Evet, hadisten nasibimiz bu olsun.